Selamlar, ben Cem. Bugün biraz Birinci Dünya Savaşı'ndaki Alman denizaltılarından bahsedelim. İkinci Dünya Savaşı'nın U-botları, Alman denizaltıları epey meşhurdur ama birincidekiler biraz daha az bilinir. Halbuki çok etkili olmuşlardır ve çok önemli olaylara yol açmışlardır. Bazı önemli ilklere de imza atmışlardır. Birinci Dünya Savaşı başladığında 1914'te donanmaların elinde belli miktarda ve çeşitli tiplerde denizaltılar vardı ve hatta bu teknoloji çok hızlı gelişmişti. 20. yüzyılın başından, yani 1900 yılından 1914'e kadar katlanarak gelişmişti de denilebilir. Hatta mesela 1906'da yapılan bir denizaltıyla 1914'te yapılan denizaltı arasında dünya kadar teknolojik ve kapasite ve kabiliyet farkı vardı. Yani teknoloji gelişmişti, silahlar gelişmişti de kimse tam olarak bu silahın potansiyelini anlayacak, nasıl kullanılacağını bilecek tecrübe ve bilgiye sahip değildi. Çünkü modern savaşlarda denizaltılar hemen hemen hiçbir rol oynamamıştı. Zaten bu kadar büyük bir modern savaşta olmamıştı daha önce. Hatta o zamana kadar tarihte yalnızca bir geminin savaşta bir denizaltı tarafından batırıldığı biliniyor. O da çok uzun zaman önce 1864'te Amerikan İç Savaşı sırasında Güneyli Kuvvetleri, Konfedere Kuvvetlere ait Hunley isimli böyle mekanik güçle, kas gücüyle falan çalışan ilkel bir denizaltının kendisinden tahrikli olmayan, yani atıp fırlatıp atabileceğiniz bir torpido kovanından fırlatabileceğiniz torpido öyle değil, bir patlayıcıyla batırdığı bir Kuzeyli Amerikan gemisi. Onda nasıl batırıyor işte? Bir pruvasına takılı bir çubuğun ucunda patlayıcı var. O patlayıcıyı düşman gemisine takıp geri çekilmeye çalışıyor. Ama geri çekilemiyor yeterince. Düşman gemisi batıyor patlayınca, infilak edince ama Hunley'nin kendisi de batıyor. Ve bu anlayabileceğiniz gibi çok tehlikeli ve çok ilkel bir yöntem. Ama işte bir böylece tarihte bir düşman gemisini batırmış ilk denizaltı oluyor. Ve 1914'e kadar ilk ve tek hatta. O yüzden savaş başladığında kimse tam olarak denizaltıların ne kadar başarı elde edeceğini ve ne şekilde kullanılacağını çok iyi bilmiyor. Teoriler var, eğitim var, denemeler var tabii ki ama gerçek savaş tecrübesi hemen hemen hiç yok. İşte 1914'te savaş başladığında Alman donanmasında 29 tane denizaltısı vardı. Bu arada bu denizaltılardan şöyle biraz bahsedelim. Birinci Dünya Savaşı'nın denizaltıları ve hatta aslında ikincilerin büyük kısmı bile tam olarak denizaltı denilemez bu araçlara. Çünkü bunlar suyun altında evet gidebiliyorlar, dalabiliyorlar. Fakat suyun altındaki menzilleri ve hızları çok düşük. Elektrik motorlarıyla çalışıyorlar suyun altında ve bu elektrik bataryaları çok kısa sürede tükeniyor. O yüzden çok yavaş gidebiliyorlar ve çok kısa bir süre ilerleyebiliyorlar. Ve bunlar bu yüzden bu denizaltılar yolculuklarının büyük bir kısmını su üzerinde yapmak zorundalar. Su altındayken kullandıkları elektrik motorlarının bataryası tükenince su üzerinde ilerlerken dizel ya da benzin motoruyla, hatta bazı vakalarda buhar motoruyla ilerlerken bir yandan da elektrik motorlarının bataryalarını tekrar şarj etmiş oluyorlar ki bir sonraki dalışta tekrar elektrik motorlarını kullanabilsinler. Ama işte bu denizaltılar su üzerindeyken Çok daha hızlı ve çok daha uzun menzilliler su altındaki hallerine göre. Yani bunlar aslında denizaltı değil. Denizaltına çok dalabilen gemi bunlar. Neyse işte şimdi tekrar 1914'teki Alman denizaltılarına dönelim. Bu 29 hizmetteki 29 Alman denizaltısından 18 tanesi yüzeyde kullandıkları motor dizel değil. O zaman çünkü dizel çok yeni bir teknoloji ve doğrusu daha tam üretim ve gelişim çok yavaş gidiyor. Bu ilk 18 denizaltı su üzerinde benzin, kerosen motorları falan kullanıyorlar. Bu motorlar da hem oldukça güvenilmez hem de tehlikeli. Çünkü bazen yangınlara falan sebep olabiliyor. Benzin buharının alev alıp infilak etmesi gibi durumlar olabiliyor. Hem pek güvenilir değil bu motorlar, hem çok fazla duman çıkarıp denizaltının yerini düşmana belli ediyorlar. Geceleri de çok fazla kıvılcım çıkarıyorlar. Bu da denizaltı için başka bir şey daha. Ve aynı zamanda bu yüzden bu ilk 18 Alman denizaltısı oldukça kısa menzilli ve düşük kapasiteli araçlar. Daha sonraki denizaltılara göre diğer teknolojileri de biraz daha az gelişmiş durumda. Diğer Alman denizaltıları savaşın başındaki yani U-19'dan itibaren olanlar dizel motorlu, daha kuvvetli ve büyük çaplı torpidolara sahipler, daha uzun menzilliler, epey daha gelişmiş özelliklere sahipler. Sadece dizel motorları değil, işte silahları falan çok daha gelişmiş. Ama onların da büyük kısmı henüz daha tam pek savaşa hazır değil çünkü çok yeniler savaş başladığında. Neyse işte Birinci Dünya Savaşı Ağustos 1914'te başlar başlamaz Kuzey Denizi'ndeki başlıca donanmalar İngilizler ve Almanlar denizaltıları birbirlerinin savaş gemilerine karşı kullanmaya başlıyorlar. Ama ilk haftalarda kimse bir başarı elde edemiyor. Fakat 5 Eylül 1914'te yani savaş başladıktan bir ay sonra Doğu İskoçya açıklarında Kaptan Leutnant yani deniz yüzbaşısı Otto Hersing komutasındaki U-21 denizaltısı Doğu İskoçya'da Firth of Forth açıklarında devreye gezen küçük İngiliz kruvazörü HMS Pathfinder'ı torpilleyerek batırmayı başarıyor. Böylece tarihte bir düşman gemisini batıran ikinci denizaltı oluyor. Ama ilk gemi bahsettiğimiz gibi 1864'teki işte o Amerikan İç Savaşı'nda batırılan gemi. Ama kendisinden tahrikli bir torpido kullanarak bir gemi batıran ilk denizaltı oluyor tabii. Çünkü az önce bahsettiğimiz gibi 1864'teki öyle ilkel bir patlayıcıyla batırmıştı hedefini. Bu arada bu U-21 ve Otto Hersing isimlerini hatırlamanızda fayda var. Çünkü bizim tarihimizle, kendi tarihimizle direkt bağlantılı olacaklardır. Bu denizaltı ve komutanı 1915'te bizimle ilgili bir şeyler olacak yani önemli. Bundan kısa bir Pathfinder'ın batırılmasından kısa bir süre sonra İngiliz denizaltıları da Alman savaş gemilerine karşı bir başarı falan kazanıyorlar. Bunlar tabii etkileyici ve denizaltının bir şeyler yapabileceğini kanıtlıyor savaşta, modern denizaltının. Ama esas büyük şok yine aynı Eylül ayının 22'sinde meydana geliyor. Şimdi bu 22 Eylül'de 3 İngiliz zırhlı kruvazörü Abukir, Cressy ve Hogg Hollanda'nın batısı açıklarında rutin devriye görevindeler. Ve bunlar eski tip zırhlı kruvazörler. Yanlarında da hiçbir destroyer veya hafif gemi savunması yok. Ve üstelik doğru düz önlem falan da almadan, denizaltılara karşı önlem almadan devreye geziyorlar. Düşük bir hızla zigzag falan çizmeden. Ve kendileri farkında değil ama kendileri yüzbaşı kimdi ya? <laughs> Weddigen komutasındaki, yani Otto Weddigen komutasındaki U-9 denizaltısı, yani şu eski model denizaltılardan U demiştik ya, U-19 ve sonrası dizel motorlu ilk 18 U-Boat bayağı eski püskü elektrik motorlu ve pek çok bakımdan da menzilleri bayağı düşük falan. U-9 denizaltısı bu kruvazörleri görüyor ve içlerinden bir tanesini torpillemeyi başarıyor. Şimdi diğer gemiler, diğer iki kruvazör önlem almış olsalardı, biraz ne olup bittiğini farkında olsalardı, uzaklaşsalardı falan belki kendilerini kurtarabilirlerdi. Ama saf saf oralarda oyalanınca ve batan geminin mürettebatına yardım etmeye falan çalışınca, denizaltılara karşı bir önlem de almayınca U-9 teker teker diğer iki kruvazörü de batıyor ve bir saat falan içinde 3 koskoca kruvazör, eski model ama koca kruvazör Hogg, Cressy ve Abukir dibi boyluyor. Tek bir denizaltı hep üçünü de batırmış oluyor. Ve 3 geminin, 3 kruvazörün mürettebatlarından toplamda 1400'den fazla denizci hayatını kaybediyor. İşte bu bir şok oluyor. Hatta Almanların kendileri bile şaşırıyorlar. İngilizler için büyük bir şok oluyor. Denizaltılarının bu kadar da öldürücü olacağını düşünmemişlerdi. Ve bu gerçekten büyük bir şok oldu onlar için. Ve hatta birden fazla Alman denizaltısının sorumlu olduğundan şüphelendiler. Ve hatta buna inanmayı çok istediler. Bizim kruvazörler bir topluca bir Alman denizaltı tuzağına düştüler. Birden fazla, 2-3 denizaltı, hatta belki daha fazla. Ve hatta birkaç tanesini de batırdık galiba diye kendilerine inanıyorlar buna. Ama acı gerçek şuydu ki hiçbir denizaltı falan batırabilmiş değillerdi ve U-9 orada yapayalnızdı ve öyle eski püskü dandik tipli bir denizaltı olduğu halde 3 gemiyi teker teker, 3 koca kruvazör teker teker batırmıştı. Yani mürettebatı 29 kişi olan ufacık bir denizaltı, U-9'dan bahsediyoruz. 1400'den fazla İngiliz denizcisini gemileriyle beraber Kuzey Denizi'nin dibine gömmüştü. İşte o zaman herkesin aklı başına geldi ve denizaltıları daha ciddiye almaya başladılar. Almanlar da savaşın başında çok küçük olan denizaltı filolarını geliştirmek için hızla ellerinden geleni yapmaya başladılar. Çünkü anladılar bunun ne kadar ellerinde ne kadar değerli ve potansiyeli ne kadar büyük bir silah olduğunu. Fakat öyle işte hızlı bir şekilde denizaltı üretmek kolay değildi. Hele Almanya gibi abluk altında ve ham madde kaynakları nispeten kesilmiş bir ülke için. O yüzden denizaltılarını çoğaltmak istiyorlarsa öyle en son en büyük modellerden üretemezlerdi çok sayıda. Yani ya çok az sayıda büyük denizaltı yapacaklar uzun menzilli ya da yapacakları denizaltıların bazıları küçük ve ucuz olacak mecburen.
Zaten bu sırada Almanlar daha önceki başka bir videoda bahsettiğimiz gibi Belçika kıyılarını ele geçirmişlerdi. Burada üsleyebilecekleri küçük denizaltılara Manş Denizi'nde ve belki daha sonra daha uzun menzilli modeller hizmete girerse batı yaklaşmalarında Fransa'nın batısında, İngiltere'nin güneybatısında operasyon gösterebilecek işte denizaltıları buralarda bu üslerde kullanabilirlerdi. Bunun için küçük UB ve UC tipi denizaltıları geliştirmeye başladılar. Şimdiye kadar denizaltılar hani U1, U2, U3 falan gidiyor ya. Bunlar UB modelleri küçük torpido saldırı denizaltıları olacaktı. Bunlar da UB1, UB2, UB3 diye gidecekti. UC modelleri ise ilk sınıflardan bahsediyoruz burada. UC1 sınıfından bahsediyoruz. Sadece mayın taşıyacaklar. Yani mayın döşeyen denizaltılar olacak. Hani bizim Nusret mayın gemimiz var ya, işte onun sualtı versiyonu olacaktı yani bunlar. Mayından başka bir silahı olmayacaktı ilk UC1 modellerinin. Bunlar küçük ve çok çabuk ve ucuza üretilebilen denizaltılardı. Ayrıca bunlar UB1 ve UC1 modellerin bir avantajı da buydu. Şuydu. Bunlar parçalar halinde, demonte halde demir yoluyla başka yerlere gönderilebilir. Orada tekrar monte edilebilirlerdi. Ve bu Almanya'nın müttefiklerine yardım etmesi için iyi bir yöntemdi. Çünkü hem Avusturya Macaristan'ın Adriyatik Denizi'nde hem de Türkiye'nin Çanakkale'de ve Karadeniz'de denizaltılara ihtiyacı vardı. Ve ilk başlarda bir büyük modellerden bir denizaltının bile Cebelitarık Boğazı rotası kullanarak Akdeniz'e ulaşabileceği düşünülmüyordu. Çünkü o zamana kadar hiç böyle bir şey denenmemişti. Bir savaş koşulları bir denizaltının tek başına oraya kadar gidebileceği pek hayal edilmiyordu. Zor düşünülüyordu. Bununla ilgili planlar vardı ama bir yandan da Almanlar bu UB1 ve UC1 model, küçük modelleri hem Avusturyalılara hem Türklere yardım etmek için kullanmayı da düşünmeye başladılar kendi ihtiyaçlarına ek olarak. Bunlar demir yoluyla şeye gönderilebilirdi. Avusturya Macaristan'ın Kuzey Adriyatik'teki Pola limanına, bugün Pula olarak biliniyor. İstriya Yarımadası'nın güneyindeki başlıca Avusturya Macar deniz üssü. Oraya gönderilebilir, orada monte edilebilirdi. Fakat şöyle bir sorun vardı. Türkiye ile Almanya arasında henüz kara ve nehir bağlantısı yoktu. Çünkü Avusturya Macaristan henüz Sırbistan'ı yenememişti. Sırbistan da Tuna rotasını kapalı tutuyordu. Bu yüzden bu Avusturya limanlarına monte edilecek denizaltılar Türkiye'ye gideceklerse kendi yollarını, kendi güçleriyle gitmeleri gerekecekti. Ona birazdan geleceğiz. Bu arada Alman amiralliği büyük denizaltılardan bir tanesini de kendi gücüyle Akdeniz'e göndermeyi deneme riskini göze almaya karar verdiler. Ve bu iş içinde az önce bahsettiğimiz hani şu ilk savaş gemisini batıran, ilk Birinci Dünya Savaşı'nda ilk gemiyi batıran U-21 ve Otto Hersing'i seçtiler. Çok en tecrübeli Alman denizaltı komutanlarından biri olduğu için U-21'de işte bu savaşın başındaki en gelişmiş Alman denizaltılarından dizel motorlu ve büyük çaplı yani büyük denebilecek denizaltılardan bir tanesi. Cebelitarık rotasını kullanarak göndermeye karar verdiler bunu. Ama tabii U-21'i özellikle Çanakkale savaşlarında bize yardım etmek için göndereceklerdi. U-21'in Direkt Çanakkale'ye ulaşması zordu. O da ilk başta Güney Adriyatik'teki Avusturya Macar üssü Cattaro'ya gelecekti. Orada yakıt ikmali yaptıktan sonra Çanakkale'ye doğru devam edecekti. Bir yandan da Almanlar işte demonte halde o UB modeli denizaltılardan birkaç tanesini, daha doğrusu 4 tanesini falan Kuzey Adriyatik'e gönderdiler. Onlar da yalnız Adriyatik Denizi'nde monte edildikten sonra bile işte Türkiye'ye direkt gelemeyecek kadar kısa menzilli oldukları için onları Adriyatik Denizi'nin güneyine kadar Avusturya Macar savaş gemileri çekecekti. Onları sonra serbest bırakacaklardı. Yolculuğun son kısmında kendileri tamamlayacaklardı. İşte 4 tane denizaltı, bu UB modellerinden 4 tane denizaltı Türkiye'ye gönderilecek en sonunda. UB3, UB7, UB8 ve UB14. Bunlar ilk başta Bodrum'a ya da İzmir'e geleceklerdi hatta. Orada emirlerini alıp sonra Çanakkale Boğazı açıklarındaki İngiliz ve Fransız gemilerine saldıracaklar. Ondan sonra da İstanbul'a geleceklerdi. Bunların bir faydası da Karadeniz'de Ruslara karşı bize yardımcı olmaktı. Çünkü Rus Karadeniz filosu da bir yandan Karadeniz'de bizim canımıza okuyordu. Gemilerimizi batırıp duruyorlardı ve bir mayın döşüyorlardı falan. İşte U-21 Almanya'dan denize açıldı. Yolda bir tarafsız bir ticaret tankerle buluşup yakıt alması planlanıyordu. Fakat yolculuk sırasında aldıkları bu yakıtın Otto Hersing fark etti ki hiç denizaltısının dizelleri için hiç uygun değilmiş bu yakıt. Eyvah, ne yapacağız? Almanya'ya geri mi döneceğiz? Zaten Cebelitarık Boğazı'ndan geçmek falan tehlikeli bilmem ne. Ama devam etmeye karar verdi Otto Hersing. Yani çok dikkatli hesaplar yaptı. İşte Avusturya Macaristan'ın güneyindeki Cattaro deniz üssüne kadar gelebileceğini düşündü. Ucu ucuna da olsa. Böylece U-21 Cebelitarık Boğazı'ndan geçti ve bunu böylece bir ilke daha imza atmış oldu. Almanlar daha sonra da Cebelitarık rotasıyla bunun yapılabileceğini mümkün olduğunu görünce pek çok denizaltı gönderecekler Akdeniz'e. Ama U-21 bunu yapan ilk denizaltı oldu. Ve Cattaro'ya doğru, yani Güney Avusturya'ya doğru ilerlemeye başladı. Bu arada o UB modellerinden UB-14 ilk başta biraz bir süre Adriyatik'te görev yaptı. UB-3, UB-7 ve UB-8 ise Avusturya Macar savaş gemileri tarafından yakıt tasarrufu için işte Otranto Boğazı'nın güneyine kadar çekildiler ki yolcunun geri kalanında kendi yakıtları yetsin. Sonra da Türkiye'ye doğru yola çıktılar. UB-3 başaramadı. Başına ne geldiğini hala bilmiyoruz. Ege Denizi'nde falan bir yerlerde ya bir kaza sonucu ya da belki bir mayına çarparak battı gitti. 14 kişilik mürettebatı vardı. Zaten küçük denizaltılar bunlar dediğim gibi. UB-7, UB-8 ve daha sonra UB-14 işte Türk sularına ulaşmayı başardılar. U-21 ucu ucuna zar zor yakıtı azıcık yete yete şeye kadar geldi. İşte Cattaro'ya kadar geldi. İşte 6-7 ton ne yakıtı kalmıştı sadece ama başardı. Orada yakıt ikmali yapacaktı ve oradan ondan sonra da Çanakkale'ye doğru yola devam edecekti. Ve böylece bizim sayemizde ilk Alman denizaltıları Akdeniz'e gelmiş oldular.
Daha sonra Akdeniz'deki operasyonlarını genişletecekler ve orada müttefik ticaret, nakliye ve ulaşım yolları için çok büyük bir bela olacaklardı. Ama aslında Akdeniz'e ilk gelme sebepleri bize ve biraz da Avusturyalılara falan yardım etmek içindi. Ondan sonra operasyonlarını genişlettiler ve hiç beklenmedik yönlere gitti. Evet, bu sanırım şimdilik yetecektir. Çünkü bu giderek karışacak bir konu ve daha Kuzey Denizi'ndeki denizaltı operasyonlarına gelmedik bile. Denizaltıları Akdeniz'e gönderdik. Kuzey Denizi'nde neler yaptıklarını ihmal ettik. Ama aslında bir ilkten daha bahsetmek yerinde olacaktır. 18 Ekim 1914'te, yani yine savaşın ilk yılında İngiliz denizaltısı E3, ki o da İngilizlerin en iyi denizaltılarından, E sınıflarından, ki bu E sınıfları bizim Marmara Denizi'nde başımıza büyük bela olacaktır daha sonra. E3 denizaltısı 18 Ekim 1914'te Alman denizaltısı U-27 tarafından torpillenerek batırılıyor ve böylece o da bir denizaltı tarafından batırılan ilk denizaltı oluyor tarihte. Bunu da söyleyerekten şimdi buna son verelim. Hepinize iyi günler ve bataryalarınızı şarj etmeyi unutmayın. Torpidolarınız kovanlarınızda olsun. Acil dalış yaparken yukarıda kimseyi unutmayın. Ne diyorum ben ya? Hadi görüşmek üzere. Herkese iyi günler.